Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankası'nda üçüncü polinom testimizdeyiz. Bu tabii benim soru bankası. Yani Eyüp B Soru Bankası deyince de biraz garip oluyor. Ee, zaten başlıktan da biliyorsunuzdur. İlk defa görenler için söyleyeyim. Benim e, yazdığım soru bankası bu. O yüzden A Y T Soru Bankamız diyorum. İsmi Eyüp B diye geçiyor. Onu da belirteyim. Şimdi Px polinomunun tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamı çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamının üç katıdır. Px eşittir x kare eksi p eksi bir eksi iki x artı p bir bölü sekiz olduğuna göre p iki kaçtır demişiz. Şimdi tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı şuydu. P bir eksi p eksi bir bölü iki. Bu tek derecelilerin toplamı katsayılarının. Çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamı P bir artı P eksi bir bölü iki idi. Bu da çift derecelilerin toplamı. Soru tek derecelerin katsayıları toplamı çift dereceleri katsayıların toplamının üç katıdır demiş. O zaman böyle yazdım bak. Mavi taraf kırmızı tarafın üç katı. Bölü ikiler sadeleşti. üç P bir artı üç P eksi bir eşittir P bir eksi P eksi bir. Buradan da iki P bir eşittir eksi dört P eksi bir. Yani P bir neye eşit oldu? Eksi iki P eksi bire. Böyle bir bilgi elde ettik. Bakalım soruda işimize yarayacak mı? Bizden P iki isteniyor. Burada da P eksi bir, P bir, P X var. Şimdi madem böyle e, P bir ve P eksi biri direkt bilmiyoruz ama bunların oranlarını biliyoruz. O zaman şöyle bir hamle yapalım. Evet, P ikiyi bulmak istiyorum ama önce bir isterseniz P bir ve P eksi bir arasındaki bu ilişkiden yararlanarak X gördüğüm yere ya bir yazayım ya eksi bir yazayım. Sonuçta nasıl olsa bir tanesini diğeri cinsinden kullanabileceğim. O zaman bakıyorum. Şimdi burada X gördüğüm yere bir yazacağım. Dediğim gibi eksi bir yazsan da olur, dert değil. P bir bir eksi P eksi bir eksi iki çarpı bir artı P bir bölü sekiz. P eksi bir gördüğüm yere de şunu yazacağım bak. Daha doğrusu P bir gördüğüm yere yazayım. P bir neye eşitti? Eksi iki çarpı P eksi bir. O zaman burada yine eksi iki P eksi bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde tek bilinmeyene düşürdüm soruyu. Hatta P eksi bire de şimdilik A diyeyim. Eksi iki A eşittir. Sonrasında bir eksi A artı iki eksi A bölü dört. Eksileri dağıtmayı unutmadım. Sonrasında E, burası eksi iki a eksi a, sol tarafa at, sağ tarafa atayım ya da sol tarafa atayım, sorun değil. Eksi iki a artı a artı a bölü dört eşittir üç. Şimdi şurası eksi a oldu. Eksi a, a bölü dört daha ne yapar? Eksi üç a bölü dört eşittir üçten a ne geldi? Eksi dört geldi. A dediğim neydi? P eksi bir. O zaman arkadaşlar P bir ne olur? sekiz. Gördüğünüz gibi şu an P eksi bir ve P biri buldum. Gidelim yerine yazalım artık. P eksi bir yerine şunu bak hatta karalayayım. P eksi biri siliyorum. Kaç bulduk P eksi biri? Eksi dört bulduk değil mi? O zaman artık burada eksi dördü yerine yazabilirim. P biri kaç bulduk? P bir de bunun eksi iki katı olacak. O zaman o da ne geldi? sekiz geldi. Bunu da gidiyorum P bir yerine yazıyorum. Demek ki P x arkadaşlar x kare eksi dört eksi iki daha eksi altı. Bir de önünde eksi var. Artı altı x artı bir oldu. Şimdi soru bizden P iki istiyor. dört artı on iki artı bir. on iki artı beşten doğru cevabımız on yedi oldu ilk sorumuzda. Yukarıda verilen bölme işlemine göre derece P x artı derece K x toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bir kere bölme işleminde aslında en net durumumuz nedir? E, tabii ki burada x küp eksi bir, normal yazalım bakın, P x eşittir x küp eksi bir çarpı x kare eksi x artı kx. Kalanın derecesi zaten bölenden küçüktür. Bölen x küplü bir terim olduğuna göre bunun derecesi en fazla ne olur? X kareli bir şey olur. Yani o zaman kalanın derecesine en az kaç derim? iki derim. Sonrasında tabii ki x küple x kareyi çarpınca en büyük dereceli terim ne oldu? X üzeri beş. Geri kalan önemli mi? Hayır. O zaman buradan da polinomun derecesi beş olmuş oldu arkadaşlar. Polinomun derecesi beş, kalanın derecesi en fazla iki. O zaman bunların toplamının alabileceği en büyük değer yedi geldi A şıkkı. İki tane polinom verilmiş. P x'in R x ile bölümünden elde edilen bölüm nedir diye soruluyor. Şimdi burada tabii ki eğer çarpanlarına ayırabiliyorsanız ayırın. Ama yok ayıramıyorsanız mecburen ne yapacaksınız? Polinom bölmesi. Yani R x x kare eksi üçtü. Şöyle polinom bölmesi yapacağız. Nasıl yapıyoruz peki? En büyük dereceli terimi en büyük dereceli terime bölerek başlıyoruz. X üzeri dördü x kareye bölersek ne olur? X kare. Yazarken nasıl yazıyoruz? Çarparken tabii ki ikisiyle de birden çarpıyorum. X üzeri dört eksi üç x kare yazdım. Şimdi devam ediyorum. Çıkardığım zaman ne kaldı? Eksi x küp. Sonra Eksi eksiden eksi x kare artı üç x artı üç. Şimdi en büyük dereceli terim x küp, en büyük dereceli terim x kare. Bölüyorum. Eksi x oldu. Eksi x küp eksi e, dağıttığımız zaman eksi üç x oldu. Yine çıkardığımız zaman şu aşağıya yazacağım yer yetmediği için. Bunlar gitti. O zaman eksi x kare artı altı x, üç x'ten eksi eksi üç x yaparsak artı üç. Şimdi en büyük dereceli terim eksi x kare, en büyük dereceli terim x kare eksi bir olacak. Buradan da eksi x kare artı üç oldu. Çıkarttığım zaman kalan buradan altı x geldi. Bölümde x kare eksi x eksi bir olmuş oldu bu sorumuzun doğru cevabı. Geldik dördüncü soruya. Üç x kare eksi altı x eksi sekiz bölü x eksi üç. Px ve kx verilmiş. Yukarıda verilen bölme işlemine göre px artı kx aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aynen demin söylediğim gibi klasik bölme işlemi yapacağız. üç x kare x en büyük dereceli terim. Bölüyorum o zaman buradan üç x olur. Çarparken üç x eksi üç ve x ile çarpıyorum. Bundan sonra üç x kare eksi dokuz x oldu. Çıkardığım zaman üç x kareler gitti. üç x eksi sekiz oldu. O zaman ne yaparım? Bir de üç ile çarparım. üç çarpı eksi üçten eksi dokuz yine üç x oldu. Çıkardığım zaman kalan bir geldi. O zaman bölümüm üç x artı üç, kalanım da bir oldu. Topladığım zaman üç x artı dört D şıkkı olur. X eksi iki çarpı px eşittir x küp artı ax kare eksi x artı iki olduğuna göre px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuşuz. Şimdi bakalım. Bir kere burada e, a'yı bulmam lazım. Nasıl bir yorum yaparım? Tabii ki dümdüz şunu söyleyebilirim. Ben x gördüğüm yere iki bir yazarım. Sol taraf sıfır olur. X eksi iki, ikiyi yazdığım zaman bak sıfır. Eşittir ikinin kübü sekiz artı dört a eksi iki a artı iki bunlar gitti. A buradan eksi iki geldi. A eksi iki olunca x eksi iki çarpı px x küp eksi iki x kare eksi x artı iki. Şimdi x eksi a ile bölümünden kalan a'yı ne bulduk? Eksi iki. O zaman benden ne istiyor? Eksi x'ten x artı iki ile bölümünden kalan. Kalanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Gidip bunu sıfıra eşitleyerek. O zaman x gördüğün yere eksi iki yazacaksın değil mi? X gördüğün yere eksi iki yazarsan eksi dört olur. P eksi iki. Sonra eksi sekiz. Şimdi artık e, Eksi iki yazarsak yine eksi sekiz oldu. Artı iki artı iki. Buradan da eksi dört çarpı p eksi iki. Eksi on altı, dört daha eksi on iki. Her iki tarafı eksi dörde bölersek p eksi iki, yani benden istediği doğru cevap D şıkkı oldu. Burada ikinci bir yorum yapacağım. Çok basit bir yorum. İsteyen devam edebilir, merak eden bakabilir. Şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. X eksi iki bir polinomdur. Px zaten polinom demişiz. İki polinomun çarpımı bir polinom elde ederiz. O yüzden x küp artı ax kare eksi x artı iki polinomu hem px'e tam bölünür hem x eksi ikiye tam bölünür. O zaman bir polinom x eksi ikiye tam bölünüyorsa bunun çarpanlarından biri x eksi ikidir. Yani x gördüğün yere iki yazarsan şu ifade sıfırlanır. Çünkü çarpıyorsak çarpanıysa kalanı sıfır olmalı. Yazıyorum. sekiz artı dört a eksi iki artı iki bunlar gitti. A yine eksi iki geldi. X eksi iki çarpı px eşittir. X küp eksi iki x kare eksi x artı iki oldu. Şimdi çarpanlarını ayıracağım. Bak bakalım x kare parantezinde x eksi iki. Burayı eksi parantezine al x eksi iki. X eksi iki parantezine al x kare eksi bir. Şimdi x eksi iki ile px'i çarptığımda bak x eksi ikiler birbirini götürdü. Aslında px neymiş? X kare eksi bir. Soru benden ne istiyordu? A'yı ne bulduk? Eksi iki. O zaman p eksi iki istiyor. dört eksi birden cevap üç oldu. Bu da ekstra bir yol olsun. Zaten yaptık soruyu ama bazen böyle polinom bölmesinde bir yorumda bize fayda sağlayacaktır. Altıncı soruya bakalım. Px polinomunun x eksi p bir ile bölümünden kalan kaçtır? Burada demin yaptığım yorumdan yola çıkarsak. Şöyle bir Rx diyeyim, tamam mı bu polinoma? Rx neyden oluşuyor? X eksi üç çarpanı, x artı üç çarpanı ve px. O zaman bu polinom hem px'e bölünür, hem x artı üçe bölünür, hem x eksi üçe bölünür. Bir polinom çarpanlarına tam bölünür arkadaşlar. Çarpanları da bu fosforladıklarım. O zaman ne belirtiriz? bir. Buna R polinomu dedim ya. X yerine üç yazarsak R üç sıfırdır. Yazıyorum. Şuna R üç, Rx polinomu demiştim. Çarpanlarından biri x eksi üç olduğuna göre yazalım şimdi. Hemen bakalım. X yerine üç yazınca yirmi yedi artı dokuz a artı üç b eksi otuz altı eşittir sıfır. R eksi üç de sıfırdır. Yazıyorum. Eksi yirmi yedi artı dokuz a eksi üç b eksi otuz altı eşittir sıfır. Şimdi burada taraf tarafa çıkarırsam altı b olacak. Sonra bunlar gitti. dokuz a'lar gitti. elli dört öbür tarafa atarsam eksi elli dört oldu. B buradan eksi dokuz geldi.
Şimdi b eksi dokuz ise bir tanesini de yerine yazalım. Mesela üsttekinde yazayım. üç çarpı eksi dokuzdan eksi yirmi yedi bunlar gitti. Demek ki a da buradan neymiş? dört. Yazıyorum. Rx polinomu x küp artı dört x kare eksi dokuz x eksi otuz altı oldu. Ne yapacağız bundan sonra? Hemen dikkat et. X kare parantezini alırsan x artı dört oldu. Sonra eksi dokuz parantezini alırsan x artı dört oldu. X artı dört parantezini alırsan x kare eksi dokuz oldu. Demek ki x kare eksi dokuz çarpı px x artı dört çarpı x kare eksi dokuza eşitmiş. Sadeleşti. Px arkadaşlar x artı dört oldu. İşte px'i buldum. Şimdi ne demiş soru? X eksi p bir ile bölümünden kalan. Yani burayı sıfıra eşitlersem x gördüğüm yere ne yazmalıyım? P bir yazmalıyım. Soru benden P biri yazmamı istiyor x yerine. E P bir bulalım o zaman. P bir nedir? bir artı dörtten beş. Demek ki x gördüğüm yere beş yazacakmışım. Bak P birden kastettiğim beş. O zaman artık burada x gördüğüm yere beş yazarsam, hatta şöyle yapayım bak abartarak. Normalde neyi istiyordum? P biri. P biri ne buldum? beş. P beşi istiyormuşum. beş artı dörtten doğru cevabımız bakın D şıkkı geldi. Px polinomunun x eksi ikinin karesi ile bölümünden kalan üç x eksi beş olduğuna göre Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen ne diyeceğiz? Bazen polinom sorularında arkadaşlar sıkıştığınızda şunu yapabilirsiniz. Mesela bu soruyu denediniz, uğraştınız, hani belli ki izliyorsanız bir yerde tıkandınız ki izliyorsunuz. Ben şunu tercih ederim. Bazen böyle bölünen, bölüm, kalan şeklinde yazarım, tamam mı? Baktım bir şey gelmiyor. Polinomu böyle sıralı bir şekilde yaz. Sonrasında da artık bundan sonrasında yapacağım yorum şudur. X eksi iki ile bölümünden kalan demek x gördüğüm yere iki yaz, yani p ikiyi bul demek değil mi? Bak bakalım ne oluyor. X yerine ikiyi yazarsan direkt iki eksi ikiden küt diye burası gitti. iki eksi iki sıfır çarpı b iki sıfır oldu. Artı iki çarpı üç eksi beş. Doğal olarak buradan p iki ne oldu? Bak bir. İşte arkadaşlar soruda özellikle x eksi ikinin bir çarpanı olan x eksi ikiyi verdim ki böylece bx ile falan uğraşmak zorunda kalma. O yüzden bir kontrol et. Bak bakalım polinom neye eşit? Oradan uygun değeri bulmuş ol. Şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Burada da bilgimiz nedir? Px eşittir x üzeri dört eksi x kare artı mx eksi bir polinomu veriliyor. P üç x eksi iki polinomu x eksi bir ile kalansız bölündüğüne göre, yani sıfır olduğuna göre kalan px eksi iki polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki x eksi biri sıfıra eşitliyoruz. O zaman x buradan ne olur? X gördüğün yere bir yaz demek.
X yerine bir yazarsak şu polinomda üç çarpı bir eksi ikiden P bir. P bir arkadaşlar sıfırmış. Kalansız bölünüyor demek işte bu. Sonra soru bizden ne istiyor? X ile bölümünden kalan. X'i sıfır eşitlediğin zaman evet x gördüğün yere sıfır yazacaksın demek. Yani soru senden p eksi iki istiyor. Hangi polinomda istiyorsa onun yerine yazılır. Px eksi iki polinomunun kalanını istiyorsa x gördüğün yere sıfır yazman lazım. Dolayısıyla burada yazdık. P eksi ikiyi bulacağız şimdi. Kontrol edelim. P bir sıfır olduğuna göre x yerine bir yazıyorum. bir eksi iki artı m eksi bir eşittir sıfır. Buradan m iki oldu. Şimdi m yerine kaldırayım bunu. Hemen ikiyi yerleştirelim bakalım. ikiyi yazınca böyle bir polinom geldi. P eksi ikiyi sordum şimdi de. X yerine eksi iki yazıyorum. P eksi iki eşittir on altı. E, eksi ikinin karesi dört. O zaman eksi sekiz oldu. Eksi dört eksi bir. Buradan da o zaman eksi on iki eksi bir eksi on üç on altı eksi on üçten üç olmuş oldu. Burada sadece şunu hatırlatmak için sordum arkadaşlar. Bir polinomun x ile bölümünden kalan nedir? sıfır eşitlediğimize göre x yerine sıfır yazacaksın demektir. Olay bu. Nasıl ki x eksi bir ile bölümünden kalanı bulmak için bunu sıfır eşitliyorsun. O zaman bunun günahı ne? Bunu da sıfır eşitleyeceksin. Bu klasik detayımızı atlamayalım, tamam mı? Polinom bölmesinde. Şimdi geldik dokuzuncu soruya. Px çarpı p beş x eksi bir eşittir px artı üç artı iki x kare eksi x artı yedi polinomu veriliyor. P üç eksi x polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan iki olduğuna göre Rx eksi bir polinomunun x bölü iki eksi bir, x bölü iki eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Bakalım. Şimdi arkadaşlar e, verilenlerden bir tanesi x artı bir ile bölümünden kalan demek, burayı sıfır eşitle. O zaman x gördüğün yere eksi bir yaz demek. Şimdi x yerine eksi bir yazınca burada P üç eksi eksi birden P dört neymiş? iki. Daha sonrasında soru benden ne istiyor? Rx eksi birin bunun ile bölümünden kalan eşitliyorum. X bölü iki eksi bir eşittir sıfır. Buradan x bölü iki eşittir bir. Yani x gördüğüm yere iki yazacağım. Yazdığım zaman soru benden R iki eksi birden R biri bekliyor. Şimdi arkadaşlar bulmak istediğim değer R bir. Bakalım nasıl halledebiliriz? Bazen polinom sorularında dümdüz yazmanız gerekir. Burada da durumu. X gördüğüm yere bir yazarsam bak R bir Çarpı beş eksi birden ne oldu? P dört oldu. Burası P dört. Sonra eşittir. X yerine bir yazdım. P dört. Artı x gördüğüm yere bir yazmıştım. O zaman buradan da iki eksi bir artı yedi geldi. P dördün zaten iki olduğunu biliyorum. Buraya da iki yazdım. iki tane R bir eşittir. E, dört artı iki eksi bir bir. bir artı yediden sekiz. Yani buradan da R bir eşittir. on iki bölü ikiden altı olmuş oldu. Şunu düzelteceğim sadece, pardon. P dört yerine iki yazıyorum. Affedersiniz dört yazmışım. iki artı sekizden on. on bölü ikiden de R bir eşittir beş oldu. Doğru cevabımız C şıkkı geldi. Bu testte bakın bizi zorlayan sorular olmadı. Çok böyle acayip yorumlar yapmadık. Sadece bir polinom hatırlatması, polinom bölmesi hatırlatması. Çünkü şunu fark ediyorum. Polinom bölmesi aslında zor değil arkadaşlar ama bazen takılınan yerler olduğu için burayı biraz daha hafif geçmek istedim doğrusunu söylemek gerekirse. Doğru bilinen yanlışları halledebilmek adına. Px eksi iki polinomunun x ile bölümünden kalan iki, e, kalan üç ve R dört iki olduğuna göre R iki x çarpı P iki eksi iki x artı P eksi x artı R x artı iki polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Sınavda buna benzer sorular sorduğu için Ö S Y M şöyle bir böyle gıcık gibi görünen soruyu çözelim şimdi. X ile bölümünden kalan demek korkma. Nasıl ki x eksi a ile bölümünden kalan demek sıfıra eşitliyorsun. X yerine a yazıyorsun. Burada da x yerine sıfır yazacaksın. Hangi polinomda? Px eksi iki polinomunda. O zaman sıfır eksi ikiden p eksi iki neymiş? üçmüş. Şimdi R dörtte zaten ne verilmiş? iki verilmiş. Buna göre x eksi iki ile bölümünden kalana bakacağız. Kontrol edelim. Hemen yapabileceğimiz ekstra bir durum var mı? E, x eksi iki ile bölümünden kalan dediği için x gördüğüm yere iki yazacağım aslında. R dört çarpı p, e, burası ne oldu? Eksi iki, iki eksi dörtten artı p iki artı r, x gördüğüm yere iki yazınca dört. R dördün zaten iki olduğunu biliyorum. R dördün iki olduğunu biliyorum. Burada da p eksi iki üçe eşit. Şurada sadece x gördüğüm yere iki yazdığım için eksi iki, p eksi iki diye düzelttim. O zaman bu da üç oldu. Bundan sonra ne olmuş oldu cevabımız? altı artı beşten on bir, yani B şıkkı olmuş oldu. Çarptık altı, sonra beş ekledik, on bir geldi. Yine rahat bir soruydu, yerine yazdık çıktı.
Geldik on bire. P x eksi dört polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar x eksi bire sıfır eşitlediğimiz zaman x gördüğümüz yere bir yazacağız. Q biri istiyor. Diğer taraftan da x eksi beş ile bölümünden kalan bir demek. O zaman x eksi beşe sıfıra eşitlediğim zaman x gördüğüm yere beş yazacağım. beş eksi dörtten de P bir neymiş? birmiş. Tamam, güzel. Şimdi o zaman benden Q biri istediğine göre şu denklemde x yerine bir yazınca bir geliyor. Bak Q beş eksi dörtten bir. Aşağıda P P bir. Ama zaten ben P birin ne olduğunu biliyorum. bir. O zaman P biri sil, bir yaz. Eşittir bir eksi üç artı bir eksi beş. E zaten P birin yine bir olduğunu biliyorum. O da gitti. Demek ki direkt Q bir bölü birden Q bir, e, bir eksi üç eksi iki, eksi dört daha eksi altı gelmiş oldu. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. X küp eksi iki x kare eksi x eksi bir eşittir x eksi bir çarpı bx artı kx olduğuna göre bx polinomunun katsayılar toplamı kaçtır demişiz. Şimdi burada uğraştın, hemen ne dedin heyecanla? Tabii ki hocam katsayılar toplamı x yerine bir yazmak demektir. X yerine bir yazıyorum. B biri bir yapıyorum. Aa, burası gitti. E gitti, ne oldu? O zaman arkadaşlar burada x yerine bir yazınca B biri bulamam. Demek ki benim B birden kurtulmam lazım. Daha doğrusu pardon. X eksi birden kurtulmam lazım. Bak x yerine bir yazınca bunun yüzünden sıfırlanıyor denklem. Ama benim B biri bulmam lazım. O zaman bu fosforladığım x eksi birden kurtulmalıyım. Nasıl yapacağım peki onu? Şimdi önce şunu görelim. Benim B x'i bulmak için B x'i yalnız bırakmam lazım değil mi? O zaman kalanı önce bir bulalım arkadaşlar. En kolay o çünkü. Şu polinoma T X polinomu desem. T X polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan K x yani kalandır değil mi? Yapalım o zaman. Bu polinomun x eksi bir ile bölümünden bir kalanı bulalım o zaman. Şu kx'i halledelim. X gördüğüm yere bir yazarsam burası direkt gider. bir eksi iki eksi bir eksi bir. Buradan da birleri götürelim. Eksi üç oldu. Yani x küp eksi iki x kare eksi x eksi bir eşittir x eksi bir çarpı bx eksi üç geldi. Şimdi eksi üçü sağ sol tarafa atıyorum. Eksi üç artı birden ne olur? Artı iki. Bak böyle yazdım. X küp eksi iki x kare eksi x artı iki eşittir x eksi bir çarpı bx oldu. Artık soruda her iki tarafı x eksi bire bölebilirim. Şimdi x eksi bire böldüğüm zaman burada uzunca bölebilirsin ya da denk geldiğinde çarpanlarını ayırabilirsin. Bak x kare Parantezinde x eksi iki. Burası eksi parantezinde x eksi iki. O zaman x eksi iki çarpı x kare eksi bir eşittir x eksi bir çarpı bx oldu. Artık x eksi birden kurtuldum sadeleştirince x artı bir kaldı. Demek ki arkadaşlar bx polinomu x eksi iki çarpı x artı birmiş. Şimdi katsayılar toplamı demek x yerine gönül rahatlığıyla bir yazabilirsin demek. bir eksi ikiden eksi bir, bir artı birden iki. Doğru cevabımız eksi iki oldu. A şıkkı geldi. Böylece bu rahat hatırlatma niyetine olan testimizi bitirmiş olduk. Dördüncü testte görüşmek üzere.